Arkadaşlar merhaba. Şu an Rehobooth Beach Delaware'dayız. Burada işverenlerimizin birinin yanına geldik. Ee, Archie's. Şu an öğrencimiz orada çalışıyor. Alara'ya geleceğimizi söyledik ama tam ne zaman geleceğimizi söylemedik. Şu an kendisi de çalışıyor. Bir sürpriz yapacağız. Hem nasıl çalıştığını size göstereceğiz hem de biraz sohbet edeceğiz. Buyurun gelin. Kolay gelsin. Merhaba, merhaba. Ne haber Alara?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, merhaba. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
İyiyim, çok güzel gidiyor. Siz nasılsınız?
Çalışıyorsun.
Evet.
İyi vallahi, biz de geldik işte ziyarete. Şöyle seni videoya çekiyoruz. Nasıl çalıştığını göstereceğiz arkadaşlara seneye.
Çok güzel çalışıyorum.
Aynen. Nasıl gidiyor?
<laughs> İyiyim, iyiyim.
Memnun musun? Nasıl? Ne yapıyorsun?
Memnunum.
İkinci işte çalışıyorsun.
Aynen. İkinci işim şuradaki otel.
Yürüme mesafesi.
Aynen. Dörtte buraya geliyorum.
Dörtte oraya iniyor.
Akşamları burada çalışıyorum. Sabah orada çalışıyorum.
Housekeeping mi?
Hayır, hayır. Otelde şey değil. Hep
Anladım. Mutfağında çalışıyorsun.
Siz bana söylediğinizde asla çalışmam demiştim.
Süper.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Genelde öyle oluyor zaten.
Gelince öyle oldu ya.
Asla iş, o işi yapmam, bu işi yapmam diyenler hep o işi yapabiliyor.
Asla öyle.
Olsun, güzel ya.
Güzel ya, orası da güzel, burası da güzel. Keyifli.
Akşam görüşeceğiz zaten hep beraber. Bir, siz şeyde yakın bir yerde mi kalıyorsunuz? Nasıl?
Ya biz buraya işte yakınız aslında, on on beş dakika.
Yok yani yan, yan yana mısınız? Aynı ortamda mısınız?
Biz hepimiz aynı evde.
Aynı evdesiniz. Tamam.
Aynen. Yani hiç ayrılamadık.
Tamam, güzel. Diğer kızlar nerede?
Onlar da Adeline'de çalışıyorlar işte, bir tek ben buradayım.
Tamam.
Zayıflamışsın.
Nasıl? Yok be, daha yeni başladım.
Vallahi zayıflamışsın.
Yok yok, daha iltifatı aldım Harun. Görüyor musun? Zayıflamışsın dedi şu an. Çok mutlu oldum şu an. Neden daha önce gelmedik Amerika'ya? Ali Harun yanına daha önce uğramalıydık yani kesinlikle.
Ama Amerika'da biz kilo aldık.
Şey, ne iş yapıyorsun anlatsana biraz bize.
Tamam, anlatıyorum şimdi. Hazır mısınız? Burada bazı zamanlar kasada duruyorum, sipariş alıyorum. Limonata siparişi aldığımız zaman bazen limonata hazırlıyoruz. Bazen dondurma koyuyoruz. Şu an çok fazla Recep abimiz olduğu zaman bize görev kalmıyor ama e, dondurma koyabilirsiniz, kasada durabilirsiniz, işte limonata siparişi alabilirsiniz. E, kapanış yaptığımız zaman işte ya da boş kaldığımız zaman işte konuları dolduruyoruz, eksikleri toparlıyoruz ya da temizlik, açılış zamanında da hani bu zaten nerede çalışırsanız çalışın fix, yani temizlik her yerde yapmak zorundasınız. Ama burada çok büyük bir şey olmuyor. Onun haricinde yani çok rahat, zor bir şey değil bence. Keyifli geçiyor, güzel bir iş. Çünkü açık havadasın, sürekli insanlarla iletişim kuruyorsun zaten. Keyifli geçiyor benim için yani. Tavsiye ediyorum.